Yanaş yanaş. Hurma yazısını görsün. Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum. Biraz sorun çok.
Efendim abi?
Şöyle söyleyeyim, bu süreç inanılmaz yoğun ve yorucu bir süreçti ve uzunca bir süreydi. İnsanlar hani beni okul kapısında gördüler ama sanki bu sadece okul kapısındaymışım gibi belki göremeyen insanlar için öyle algılandı. Ama ben 8 aydır sokaklardaydım ve 8 aydır buradaki Hurma'daki bütün okullar, bütün apartmanlar ve bütün apartman sakinleri tek tek kapılarını çaldım ve tek tek insanlarla birebir ulaştım. Onların isteklerini dinledim, taleplerini dinledim, şikayetlerini dinledim. Sürecim bu şekilde geçti. Yıpranarak birazcık da. Rakiplerime oy farkım böyle itiraz edebilecekleri kadar değildi. <laughs> Bayağı bir oy farkım vardı. İnsanların gözlerinde böyle bir mutluluk var. Hani bayan adayı görmekten gözlerindeki o mutluluğu görüyorum ben. Mutlular.
Daha az yıpranmıştım ve daha heyecansızdım. Çünkü neler yaşayacağımı bilmiyordum. Nasıl bir süreç yaşayacağımı da bilmiyordum. Adaylık çünkü hayatımda ilk defa yapmıştım. Sonra ikinci dönemim daha bir böyle deneyimli ve programlı geçti. Seçmen hep okul kapısında "Canan Hanım sizi orada görmek istiyoruz. Canan Hanım sizi orada görmek istiyoruz." Hani kazanacağım havası esmişti okul kapısında. Onları mutlu etmişti. Sonra ertesi gün kaybettiğimi, çok az bir farkla kaybettiğimi anlaşılınca bir gün bir tane seçmen aradı beni, hanımdı. Dedi ki "Canan Hanım, bu bir kayıp değil" dedi. Broşürünüzü çekmeceme koyacağım. 5 yıl sonra sizi tekrar orada görmek istiyorum dedi. Ve bu bana bir şey oldu. Sanki benim seçmenime bir borcum varmış gibi hissettim. Hatta salonum vardı benim, 1,5 yıl önce devrettim. Dedim ki seçmene söz verdim. Ben muhtarlık yapmalıyım. İnsanlarla iç içe olmalıyım. İnsanlara hizmet etmeliyim. İnsanları seviyorum çünkü. Çok seviyorum. Hizmeti de seviyorum. Ya bir şeyleri başarmanın mutluluğu tabii ki her insanda olur. Bende de var. Bu başarı biraz zor geldiği için daha da mutlu ediyor insanı. Buranın Faruk Bey, Faruk Kıldıran, 20 yıllık muhtarı beyefendi Faruk Bey sağ olsun. Hizmet etmiş, hizmetleri de olmuş 20 yıl boyunca ve babaları, dedeleri de muhtarlık yapmış. Onlardan sonra halkın beni sevmesi, beni seçmesi ve benimsemesi daha da çok mutlu etti. Hani beklentilerinin bende daha çok olduğunu da hissediyorum ben. Bayan olduğum için ve hani daha böyle yapabileceğine inandıkları bir bayan olduğum için de onları mahcup etmemek için de elimden geleni yapacağım diye düşünüyorum.